Şeker-İş Sendikası 12-18 Aralık Yerli Malı Haftası nedeniyle Ankara'da bir ilkokulda renkli bir etkinlik düzenledi. Minik öğrenciler yöresel kıyafetler giydi, 7 bölgede yetiştirilen ürünleri tanıttı. Öğrencilere doğal şeker pancar tatlısı dağıtan Şeker-İş Sendikası Genel Başkanı İsa Gök de konuşmasında yerli üretime vurgu yaptı.
Ben Ege bölgesinin Zeybeği oldum.
Öncelikle sizi tebrik ediyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Yerli malı haftasında renkli görüntüler ortaya çıktı.
Pancarı yakından göresiniz diye başı kesilmiş pancarı getirdim. Biz şekeri bundan elde ediyoruz.
12-18 Aralık Yerli Malı Haftası kutlamaları okullarda başladı. Şeker-İş Sendikası da Ankara'da Arjantin İlkokulu'nda dikkat çekici bir etkinlik yaptı.
Son derece sağlıklıdır. Nişasta bazlı şekerlerden ve tatlandırıcılardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum.
Öğrenciler giydikleri sebze meyveyi tanıtan kıyafetlerle şiirler okudu.
Elma, Amasya elmasıyım, meyvelerin hasıyım. Ben yurdun öz malıyım, ağızların balıyım. Rengi güneş gibi, tavşanlar bilir işi, havuç yiyin arkadaş, tadı var şeker gibi. Yerli muz en iyisi, mutlu eder yiyeni.
Öğrenciler yöresel kıyafetleri giydi, 7 bölgede yetişen ürünleri tek tek anlattı.
Burada olanlar gibi yerli olan ürünler, yani zeytin, yani soğan, patates, o tarz şeyler geliyor.
Patlayacak mısır, mısır unu, çiğ mısır, bez bebek.
Buğdayı görüyoruz, baklagil görüyoruz, kaya tuzu görüyoruz, ceviz görüyoruz, yine ceviz görüyoruz.
Şalgam var, ondan sonra zeytinyağı, zeytin, gül suyu, kuru gül.
Burada Urfa'nın pul biberi var. Burada Malatya kayısısı, bu da Malatya'nın. Burada Elazığ leblebisi var.
Şeker-İş Sendikası yerli malı haftasında öğrencilere doğal şeker pancarı tattırdı.
Sendika Başkanı İsa Gök konuşmasında yerli üretime dikkat çekti.
Yerli ve milli pancar şekerinden elde edilen şekerimizi yiyelim, onlarla beslenelim diyorum. Hepinize iyi dersler diliyorum.